Her günüm dün oldu benim dünüm başlangıç. Sürekli bir suçlu olduk bu toplum yargıç. Yürüyen doğup post giyindi cebi kabarmış. Sahnedeki alkışlandı sokaktaki kış kış. Eylül Hande Esra Gökçe Ali Dora Çağla nerede? Ne saymaya gücüm kaldı ne de yeter demeye. Kadın kurban edildi hep nefret cinayetine. Özgecan hep aslandır çakallar sürüyle. Aşk istedi senden hiçbir de yatacak yuva. Çok değildi istediği yaşamak bu hayatta. Kunaktaki bebeği harcayan canavarda. Gel de vicdan ara gel de haya arlanma. Köpek bile bakıyorken enine yavrusuna. Doğurtmakla baba olmaz, sahip çık evladına. Erkek değil adam olsun, bu zulümler bir son bulsun. Bulmazsa kıyamet kopsun, söyleyin tüm dünya duysun.
Gözlerimden akan kaldırım yaşı, sözlerimden akan vicdanın marşı. Gözlerimden akan kaldırım yaşı, sözlerimden akan
İnsanlık marşı. Yapayalnız yürüyor yalın ayak sokakta. İtmek için uzandı bütün eller çukura. Baba kardeş abi amca geçip de bir kenara. El alem ne diyor çürümüş vicdanına? Ruhun değil beden yanlış, ne yanlışsın ne de yanlış. Düzen çarkı zaten kaymış, çeken çektiğiyle kalmış. Bu bizimki masal değil, bir yokmuş ama binler varmış. Bulamadı aşı dostu sırdaşı. Kimsesiz mezar defnedilmez naaşı. Kefeni yok ki olsun mezar taşı. Gözlerimden akan kaldırım yaşı, sözlerimden akan cümleten acı.
Gözlerimden akan kaldırım yaşı, sözlerimden akan vicdanın marşı. Gözlerimden akan kaldırım yaşı, sözlerimden akan
İnsanlık marşı.